Gerçekten hekimlerimiz son bir hafta içinde çok ciddi bir şekilde meslek onuru itibariyle yıpratıldı. Desteğimizi ifade etmek için buradayız. Esas itibariyle her zaman geliriz kendi şeyimiz. Bu konuda bir açıklama da video yayınladım ama her meslek onurludur, her meslek saygıdeğerdir, her insan saygıdeğerdir.
Kemal abi değil mi?
Ama hekimlik mesleği insanlık tarihinin en eski ve insan varoluşunun da en merkezi mesleği. Yani hekimlerin olmadığı bir dünyada siyasetçinin olmasının hiçbir anlamı olmaz. <laughs> Siyasetçiler gidebilir ama hekimlik hep kalacak. Her zaman yanınızdayız. Yani tabii biz ailenin içinden bunu tecrübe ederek geldik. Ama bunu tecrübe etmeyi ihtiyaç bile yok. 22 yıllık eğitim en az tıp eğitimi ve yanlış anlaşılan şey şu, eğitim, ben akademisyen olarak da her zaman öğrencilerim, sizinle sokakta bile ders yapabilirim. Önemli olan binalar değil, önemli olan bir hocayla, akademisyen, öğrenci, öğretmenle, öğrenci bir yerde buluşmuş, gönülleri de birbiriyle zekaları, zihinleri birleşmiş her yer sınıftır, her yer şeydir. Birçok ders yürüyerek İstanbul sokaklarında yapmışımdır ben. Öğrencileri pratik yapmışım. Yanlış olan şu, tabii ki teknik altyapı önemli, tabii ki binalar önemli ama işin esası şeydir, hekimdir. Okullarda da işin esası öğretmendir. Adliyede işin esası hakimdir. Hakim adalet ve hükmetmezse bina ne kadar çok büyük olursa olsun bir şey getirmez.
Abi çayı sonra koyayım yani.
Hekimler yeterli alt şeye, desteğe sahip değillerse ve mutlu değillerse binalar sağlık vermez. Gibi pandemide gördük. O zaman biz açıklama yaptık parti olarak. Tam şimdi pandeminin ikinci yılındayız. Türkiye'de ilk vakanın görüldüğünün ikinci yılındayız bugün. İki yıl, o 17 Mart'ta açıklama yaptık ve dedik, yeni partiydik, 3 aylık bir partiydik o zaman. Şu üç sektör hariç bütün harcamaları durdurun. Pandemi döneminde eğitim, sağlık ve tarım. Bunlar varoluşsal alanlardır. Burada tasarruf edilmez. Yani sağlık, neyin tasarruf? Elinizden geleni yapacaksınız. Diğer bütün alanlarda kamu harcamalarını pandemi süresince durdurun ve basılan paralar 100 milyar, 200 milyara çıktı sonra basılan para mutlaka esnafa, sağlık hizmetlerine, efendim şeye aktarılsın, tarıma, çiftçiye destek olarak aktarılsın. Şimdi Binalar dışında eğitimde de yine ben bizzat gördüğüm Sara Hanım iki çocuk annesi olarak da şeye giderdi, hastane gece eğitime. Bir usta çırak ilişkisi var. Bu göz ardı ediliyor. Yani bütün mesleklerde vardı ama özellikle hekimde, özellikle cerrahi alanlarda görerek öğreniyor.
Kesinlikle.
Yani kitabı öğrenmenizin bir anlamı yok. Şimdi şunu demek de mekanik olarak biz 100 bin yeni doktor çıkardık. Artık eskilerine ihtiyaç yok dediğinizde aslında o 100 bin doktora da veya kaç bin olursa olsun onlara haksızlık ediyorsunuz. Onların daha yetişmeye ihtiyacı var. İnşallah 15 Mart'ta hemen tıp bayramının ertesi gün büyük bir sağlıkta şiddetle ilgili çalıştay yapacağız Ankara'da. Ve ilgili bütün tarafları çağıracağız. Ama şiddeti bu son gelişmelerden sonra şiddeti fiili şiddetle sınırlamıyoruz. Bir de psikolojik şiddet var. Yani şu yapılan hekimlere psikolojik şiddet uygulamasıdır. Yani hekimleri hedef göstermektir. Orada bir hastanın yakın, hastaya bir şey olsa, yakını olsa bak işte yukarıda, en yukarıdan dinledik, sorumlu sizsiniz dese bunun vebali şeyi kimin üzerinde olacak?
Ben emeklerinize sağlık.
Çalışmayı yürütürken hazırlanan raporlara baktım. Ben hayretler içinde kaldım. 6 yıl içinde 20.676, yanlış hatırlamıyorsam ama 20.670 olduğunu.
Bu daha yansıyanlar.
Bu kayda geçmiş saldırı vakası.
Tabii ki bu bizim duyabildiklerimiz. Evet.
Kayda geçmiş. Ya zorluklar çekilir her meslek. Düşünüyorum bazen Çanakkale Savaşı'ndaki sıhhiye kollarını veya Yemen'e gidenleri. Zor şartlarda en dirençli topluluklar genellikle hekimler oluyor. Yani bu dese ki Cumhurbaşkanı veya yetkili birisi çok zor şartlardan geçiyor. Şu fedakarlığı yapın. Nitekim 2 yıldır yapılmayan fedakarlık yok pandemi şartlarında. Şimdi bu fedakarlık yapmakta olan insanlara dönüp bir de istemiyorsanız çekin gidin denirse işte burada şeyin, sözün, ahlakın, onurun bittiği yer orası.
Biz bir de seviyoruz bu ülkeyi.
Efendim?
Ülkemizi seviyoruz.
Tabii canım. <laughs> Ayrıca kim kime git deme hakkına sahip ki? Ben bir seferinde, tabii ben siyasi bir şeyle söylemiyorum saygıyla ama iktidarın bugünkü Cumhur İttifakı'nı oluşturan ikili baktım çok tepeden konuşuyorlar Erdoğan ve Bahçeli. Son kuruş konuşmamızda şunu söyledim. Bir dakika öyle parmak sallamayın millete. Yani siz, mülk size ait, biz de burada kiracıyız. Ülkenin bekasını siz düşünürsünüz, başka kimse düşünmez, bizler hainiz. Efendim ülkenin iyiliğini siz bilirsiniz, devlet sizsiniz. Biz böyle şey diye kuluz. Yok böyle bir şey. Sizin hakkınızla bizim hakkımız eşit. Bütün vatandaşların. 84 milyonda bir hakkınız var. Yani 84 milyonda bir, bu ortak bir mülkiyettir burası. Bütün vatandaşların. Sizin hakkınız her biriniz 84 milyon bir. Öyle kimseye ders vermeyin, kimseye parmak sallamayın. Yani her bir güç elde eden böyle yukarıdan bu devletin sahibi benim. Başkası da tanımlayabilir mi?
O bakımdan dediğiniz gibi biz memleketimizi seviyoruz. Başkalarına, her dönemde birilerine gidin dendi. 12 Eylül'de birilerine gidin dendi. 27 Mayıs'ta işte dendi. 28 Şubat'ta dendi. 15 Temmuz'da denmeye kalkışılıyordu, zor engellendi. Şimdi sizin de demeye hakkınız yok. Kimse
Dönemlerde gerçekten hekimlik mesleği hem ciddi bir itibarsızlaştırılma hem de emeğinin değersizleştirilmesi sürecine girdi. Özellikle bu süreçte, hele ki pandemide özveriyle yaşamlarını riske atarak sağlık hizmeti veren hekimler, sağlık emekçilerinin ne yazık ki sorunları görmezden geliniyor. Bizler özellikle Türk Tabipler Birliği Ekim ayından beri Emek Bizim Söz Bizim kapsamında özlük haklarımız, çalışma koşullarımız, ekonomik durumumuzla ilgili bir eylemlik süreci yaşatıyoruz, yapıyoruz. Ve bu bağlamda önümüzdeki 14-15 Mart'ta da gene bir beyaz görev, büyük beyaz görev etkinliğimiz var. Tabii ki taleplerimiz var. Bu özellikle pandemide çok daha belirgin hale gelen sorunlarımızın bir an önce çözülmesini istiyoruz. Bu taleplerimizin karşılanması için de sesimizi olduğunca yüksek çıkartmak niyetindeyiz. Mücadeleden de vazgeçmek gibi bir durumumuz yok. Mesleğimize, onurumuza, geleceğimize sahip çıkmak için burada kalmaya devam edeceğiz. Hiçbir yere gitmek gibi bir niyetimiz yok. Ama tabii şunun da görülmesi lazım. Hekimler mutlu değil. Hekimler istifa ediyorlar, hekimler emekli oluyorlar. Genç hekim arkadaşlar bu ülkede hekimlik mesleğini sürdürmek adına bir umut görmüyorlar. Ama bütün bu sorunların hala görmezden gelinmesi, kulakların tıkanması ve üst perdeden gerçekten hekimleri rencide edecek açıklamaların olması hepimizi çok üzmekte. Eski Eğitim Araştırma Hastanesi'nde iki tane şiddet olgusu var. Bu 11 Mart pandemi açıklamamızın hemen öncesinde orada da arkadaşlarımız bir kınama açıklaması yaptılar. Bıçak çekildi, yerlerde sürüklendi ve bir AVM'ye bile girerken bir X-ray cihazından geçerek girilen ama hastaneye bıçakla, tabancayla, palayla girebilmek ve ölüme yol açabilecek şiddete maruz kalabilmek mümkün.
Allah Allah.